Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün Mars T V'nin üçüncü serisi olan Call of Duty World at War beşe başlıyoruz. Uzun zamandan beri size başlayacağımı söylüyordum. İlle bir aksilik çıkıp ıı, Call of Duty'ye başlayamıyorduk. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Solo diyelim. Şu gördüğünüz resme gelip ben bir sesimi, görüntüyü falan test etmiştim ondan. Biz kendimize new game deyip yeni bir e, yeni bir bölüm açacağız arkadaşlar. Yes. Zorluğumuz ise regular olacak arkadaşlar. Ara video var. O bitince kadar ben susacağım. Ee, bu arada arkadaşlar bizim biz bu oyunda bildiğiniz gibi tüm Call of Duty oyunlarındaki gibi bir Amerikan askeriyiz. Bu sefer düşmanlarımız ise Japonlar. Ben bu videoları yirmi dakika belki çıkan, belki daha kısa olabilir, belki daha uzun olabilir. Çünkü ben bunları bölüm bölüm çekeceğim. Bir Call of Duty'nin ilk bölümünü bitirdikten sonra o, e, videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Bildiğiniz gibi bu ara video bayağı bir uzun video. Call of Duty World at War beş oy-, oynayıcıları bilir. Bu video çok uzun. Evet arkadaşlar, biz şu anda bağlandık duruyoruz. Şu, şu sigara içiyor. Diğer tarafta da bizim asker arkadaşlarımızdan birini dövüyorlar.
Tüh, ana şey yapmayı unuttuk ya la. Ara hemen ne diyordum ya. Altyazıları açmayı unuttum arkadaşlar. Bir, bir takip bölümünde açarım size altyazıları. Uf, az önce gözüne sigara soktu arkadaşlar. Çok fena canı yanmıştı. Of, şimdi boğazımı keseceksiniz lan. Of, duvara kanı sıçradı. Öldü kankamız. Şimdi sıra bize geldi. Öldürme beni. Arkada bir şey, kim geliyor? Aha, bizim arkadaşlar kurtardı öl-, ölmekten. Ana bu arada da altyazılar açıkmış. Ben bir an açık değil sanmıştım arkadaşlar. Şapkayı giydik. Tak tak verdiler. Ben bunu tabii almayacağım. Şu, şurada duranları alacağım. Çekil lan önden. Ben şu silahı almak istiyorum. Allah Allah, sarsılıyor yer. Durun lan. Bu silah daha iyi bence. Bir kişiyi öldürdük az önce gördüğünüz gibi. Şuradaki dayıyı öldürmek istiyorum ben. Evet, öldürdük arkadaşlar. Of, vuruyorlar bizi bu arada da. Şu dayıyı bir öldüreyim. Öldürdüm arkadaşlar. Sıra buna geldi. Bu da öldü arkadaşlar. Biri bomba attı. Şunu da öldürdük evet. Şimdi aşağı inelim. Daha adam var galiba. Şuradaki dayıyı da öldürelim. Ne oluyor lan? Şuradan ateş ediyorlar. Hop, sen ne yapıyorsun orada? Of, mermi de tam bitecek zamanı buldu lan. Evet arkadaşlar, bu da öldü. Hop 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 hop, yavaş olun beyler. Lan tut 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 tut. Bana ateş ediyorlardı. Geber lan sen de. Şuradan yukarı çıkalım. Allah. Bırak lan kanka. Ana kankamız da öldü arkadaşlar. Hadi hakkı rahmetine kavuştu. Allah Allah, bir yerden ateş ediyorlar. Ölmeyeceğim ben. Ölmek için daha çok gencim. Öyle vurttururlar. Hangi piç vurtturur beni? Onu, onu ben öldüreceğim lan. Ha, tap bak. Beni şuradan vuruyormuş. Ö- öldürdüm arkadaşlar o adamı da.
Ya oğlum. Bu da öldü arkadaşlar. Call of Duty'ye başladığım için biraz da çok mutluyum arkadaşlar. Bu arada çok mutluyum. Hızlı söylüyorum, siz belki anlayamıyorsunuz diye tekrarlayabilirim. Sen de geber lan. Aslansın be dayı. Şurada asıl mevzu burada. Şu taramacıyı öldürelim bir. Hatta dayı önüne çekil bak. Allah bomba attılar bu arada. Bomba bomba. Şurada canımızı az dolduralım. Kırmızılıklar gitsin. Evet. Adam öldürmeye devam ediyoruz. Düşman askerlerini. Şuna patlıyorum lan. Lan. Az yavaş olun lan. Allah Allah, öleceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Öldüm. İlk ölümümüzü gerçekleştirdik arkadaşlar. Evet. Anam buradaki silahları görmemişim. Şunları alayım ben, az taramalılar kullanalım. Evet arkadaşlar, şuradakileri öldü. Evet, bu da öldü arkadaşlar. Şunu öldürelim biz. Vuruyorlar, vuruyorlar. Vurmayın lan. Ben şu gidip silahımı alayım. Nereye atmıştım lan ben o silahı? Nereden ateş ediyorlar şimdi ya? Ee, evet, şuradaki dayıyı öldü. Keşke elimizdeki silahı bırakmasaydık. Öldürdük bu arada arkadaşlar. Bir dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Videoyu devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir işim vardı. Şuradaki yerdekilerini alayım ben. Şunlar daha iyi bence. Şuradaki yerdekilerini toplayayım. Şu silahımı alayım ben. Taramalı istemem ben. Üf, ya bunları tak tak gibi görüyorum ben aynı. Evet, şuradan gidelim. Kimse gelmiyor. Tüm takım arkadaşlarımız öldü mü lan? Yok. Hepsi şuraya gitmiş, beni beklememişler. Bu arada çok az mermimiz var. Şu mermiyi değiştirelim biz. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Herkes çok hızlı koşuyor. Az da biz koşalım. Şimdi biri gidiyor şimdi. Ne yapacak bakalım. Uuu, tuzağa yakalandı. Uf uf uf, çok kötü öldü bu arada. Siz şunlarla ilgilenin. Ben benim benim peşime gelenleri öldürürüm. Geber lan. Bizim takım arkadaşımız, arkadaşımız çok kötü öldü arkadaşlar bu arada.
Parça pinçik oldu. Ayak, ayağı burada kalmış. Takım arkadaşımız öldü. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Ee, buradan kesin mevzu vardır. Evet. Şuradaki şu tam şu geberdi. Şu da geberdi. Oy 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 vuruyorlar bizi. Ana bizim adammış lan. Ben de bizim adamı vuruyorum az önce. Ben de niye ölmüyor diyordum. Of, mayın vardı galiba orada. Ona bastılar. Hepsi öldü arkadaşlar. Ben şuradan aşağı insem çok güzel olacak. Çok da tatlı olacak. Bomba atlar, öldük arkadaşlar. O taramalıya yetişebilseydim taramalı herkesi tarayacaktım. Evet, öldürdüğümüz adamları yeniden öldüreceğiz. Evet, önce şuradaki adamları öldüreceğim. Koşacağım direkt. Öldü hepsi. Şuradan. Öl öl öl. Bu öldü arkadaşlar. Şurada gelenleri hak rahmetlerine kavuşturalım. Cehenneme gönderelim. Kötüler. Kimseyi vuramıyorum. Şuradakilere gitsem çok tatlı olacak da. Şurada mayın gibi bir şey var galiba. Şuradan. Evet, taramalıyı aldık arkadaşlar. Of, bomba patladı bu arada. Kaçmamız lazım. Oh, tüm adamlar öldü galiba. Evet, canımız da yerine geldi arkadaşlar. Biraz da biz de koşalım. Çok yavaş yürüyoruz çünkü. Koş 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 koş. Biz de yorulduk. Ben şurada durayım da adamlar gelirse hepsini öldüreyim. Ne oldu lan? Uuu, çok güzel kamufle olmuşlar. Japonlar akıllı çıktı. Geber lan. Beni zorlama. <gasps> Bomba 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 bomba. Öldük arkadaşlar.
Gene ben şuraya geçeyim. Adam öldürmeye devam ediyor. Şunlar düşman arkadaşlar. Şunları öldürelim biz. Biliyorum çünkü düşman olduklarını. Bu da öldü. Nereden başka? Şuradan mı geliyorsunuz? Geber lan. Oğlum sen kimsin? Şuradan çıkalım artık. Mermi falan toplamam lazım. Mermi falan yok mu ya? Mermi toplamam lazım benim. Oh, yirmi sekiz mermimiz oldu. otuz dört mermimiz oldu. elli mermimiz oldu. Allah. Ulan tam da şarjör değiştirecektim. Geberdi arkadaşlar. Ha, şurada dayı varmış, onu gördüm. Kalk ayağa. Kafasını çıkardım, vuracağım arkadaşlar. Allah, bomba da attılar. Ya öldük. Ha bu hepsini yeniden başlayacağız bu arada arkadaşlar. Of. Öldürdüğümüz adamları yeniden öldürmek çok kötü oluyor. Şunları öldürdük arkadaşlar. Ölün ölün siz bir. Bir hakkı rahmetinize kavuşun siz. Geber lan sen de. Bana gene bomba atmayın ha. Geber. Artık şuraya gidin biraz mermi toplayayım arkadaşlar. elli tane mermimiz oldu arkadaşlar. Geberdi bu arkadaşlar. Bomba bomba attılar. Bomba. Ölmek için daha çok gencim. Oğlum burada bir, bir silah var. Yok ama çok az mermisi var bunda. Şunu da şarjörünü değiştirelim biz. Üf, kim ateş ediyor lan? Gel lan sen buraya, seni öldüreceğim. Bir bomba attı. Kaç kaç kaç. Patladı arkadaşlar bomba.
Kaç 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 kaç. Orada mevzu var. Geber. Geberdi arkadaşlar bu. Siz onları bir öldürün. <gasps> Bomba. Patladı arkadaşlar bomba. Şunu öldürelim. Şunu öldürdük. Şunu öldürdük. Şunu öldürdük. Hepsini biz öldürdük arkadaşlar. Hadi çekil lan önümden. Ne yapacağız buraya? Ha, anladım ben. Be Şimdi o benzin ya. Şimdi ona ateş vereceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi oraya patlatacağız. Şu uzaktan izleyelim, çok güzel olur. Ha ha, çok güzel oldu. Evet. Japonlara ölüm. Geber. Geber dedi canım, bomba. Bomba. Kurtulduk son anda arkadaşlar. Öldü arkadaşlar bu. Öldü arkadaşlar. Öldü. Bir, bir kez daha bomba attı arkadaşlar. Hadi. Patladı arkadaşlar bu da. Şu dayıyı takip edelim biz be. Allah. Allah dibime kadar gelmiş lan. Allah ödüm patladı. Bu neymiş lan? Ha. Bombayı kuruyoruz arkadaşlar. Ah, yine elim F'den düştü arkadaşlar. Evet, kurduk bombayı arkadaşlar. Kaçacağız şimdi. Tümümüz kaçacağız. Kaç kaç. Kaçmalıyım. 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 Aha, bomba patladı. Uuu, ölmeyeceğiz. Aha, aslansın be. Adını bilmiyorum ama. Görmüyorum lan peşimden. Sen bendensin. Geber lan.
Geberisiceler. Zaten bu son mermi. Şunu da artık bitirelim. Hemen bitti. Şu anda gördüğünüz gibi Japonların yerini patlattık arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar. Mars T V'nin üçüncü serisi olan Call of Duty World at War beşin ilk bölümünün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça